Merhaba arkadaşlar, Yıldırım Gaming'den hepinize merhaba, ben Alper ve bugün...
Ya Alper kapat, şöyle başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Alper diye.
Oğlum hayır ya, ben böyle başladım işte.
Tamam neyse bye.
Tekrardan yapalım.
Selam.
Hem de benim benim açılışım ya. Sana ne? Ben kendim açılışım.
Oğlum saçma sapan, bu benim de kanalıma giriyor yalnız. Kanalı beraber açmışım.
Adam az önce hack vardı var ya.
Oo, Golden Apple aldım. Çakmak. Kanka trene gel hemen ya.
Tren mi? Nerede ki o kanka?
Am neredesin sen?
Ne bileyim lan.
Aa gel Alper, bak buradayım. Gel arkandayım.
Neredesin?
Gel.
Hani?
Mal gerizekalı.
Ya ne vuruyor?
Yaktım. Hem de çok pro bir yakış.
Gel lan, ben de sana Katniss yapacağım, var mı?
Olta. Çakmak.
Yok bana.
Ha?
Yok.
Kanka ya zaten deri bot vardı. Ayrım an
Ya biliyorum biliyorum. Seninki Lohus.
H D.
Evet. Seni pusulan var ya. Seni görebiliyorum yani. Benim şu an bir tane yayın, beş tane de okum var kanka. Kanka.
Şey oğlum şey alkış sesleri geliyor mu?
Yo. Alkış sesi.
Sana böyle hani alkışlıyorlar ya.
Evet. Ya bir sen neredesin?
Kanka ben kuledeyim.
Tamam bekle.
Senin setin çok iyi ama.
Bekle. Ne?
Senin setin çok iyi Alper, kılıcın yoksa setini çıkar.
Yok.
Adamlar hep sana dalar setin yok.
Cat, Katniss'ım var ama. Yani Katniss dediğime bakma, yay.
Sana yani.
Yay ve okum var.
Ay oğlum da onlarla ne yapacaksın? En fazla Katniss çakarsın zaten.
Aynen, uzak uzak yani bu.
Ben-
Öyle bir şey. Ee, kılıcın var mı kanka bana?
Yok kanka.
Kılıcım olsa zaten sana.
Kendime de yok zaten de. Tamam kılıç.
Bana var mı?
Tamam. Kanka benim setim az çok iyi ya.
Aynen.
Ben şurada deri chest plate görmüştüm. Onu alayım bari. Aa, vurma. Ayrıca benim Golden Apple'ım var.
Kanka az önce şu yerde adam var.
Biliyorum, onu kesmeye gidiyorum zaten.
Altın avuç. Altın avuç hiçbir işe yaramıyor ya.
Aa, şey seni iki dakika aç tutuyor. İşte pardon.
Ee, seni iki dakika işte aç olmuyorsun. İşte oğlum iki dakika acıkmıyorsun. Altın avucu yiyince.
Güzel işte. Hmm, çene kilovus değiştir. Çene kilovus ne değiştir? Ya yine çene.
Oğlum gel. Adamı boş ver. Gel buradayım. Setini giyebilirsin. Ya da giyme giyme. Ben seni koruyamam ki öyle. Sen de kılıç bul da öyle.
Hassasiyet mi çoğaltıyorsun? İkide bir başını salla.
Aynen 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 hassasiyet çoğaltıyorum. Çünkü farenin hassasiyeti çok az. Fark ettin değil mi?
Aynen. Biraz daha hızlı kafa sallıyorum sen. Acaba şuraya çıkabiliyor mu? Çıkamıyorum ya.
Gel gel şurada chest var.
Nerede? Bir dakika.
Gel sana balta buldum.
Ne balta?
Tahta.
Ya tahta veriyor ya.
Zırhını yiyebilirsin.
Beşinci element. Tahta.
Oğlum hassasiyet çoğal ya.
Aa.
Oyunun hassasiyetini çoğaltacağım. yüz elli yedi ama az geliyor. Oğlum çok fazla geldi lan.
Ee, bana
Oğlum benim oynadığım hassasiyet yetmiş altı.
tahta kılıcı versene kanka. Ne tahta kılıcı ver? Oğlum ya ver işte bir baltayı.
Oğlum verdim ya tahta baltayı.
Nerede lan?
Oğlum suyun içinde. Bak burada.
Ne vuruyorsun oğlum?
Alın lan busluyoruz.
Hı hı. Pusuna ba- başlarım senin.
<laughs>
Kanka iki, iki tane kişi kalıyor. O da ikimiziz. Balık tutar mıyız?
Aynen. Oo, oğlum benim çakmam var, oltam var. Bak bak. Kılıç bir çakmak, oltayı cayda dörde gelecek.
Kanka zırhımı giyeyim mi?
Giy lan giy.
Zırha bak. Ne vuruyorsun lan? Oğlum bak döverim bak seni.
Al şunu.
Ya ben çöp müyüm?
Gel gel şurada aşağıda chest vardır. Ananı satayım. Şurada kaldım lan, az daha düşüyordum.
İyi ki lagdasın ha.
Gel.
Benim yemeğim de yok ya. Aa!
Kaç kalp. Al.
Ee, ver. Ee, kanka benim hazırlanmam lazım.
Tamam var şu video bitsin de öyle çık.
Bir dakika.
Az sonra çıkacağım ya. Benim bir de kurs var ya.
Bugün mü?
He? Evet.
Hafta sonu kursu diye seçtiniz ki.
Cumartesi. Cumartesi. Hafta sonu kursu mu? Oğlum ya çalışkanız ya. Ya. Geldim ya.
Ben siz ben hafta sonu kurslarından nefret ederim. Seçmedim.
Hafta sonu kursları az sürer sanmıştım ama meğerse bayağı sürüyor.
Kanka bayağı bir altı yedi saat sürüyor.
Evet.
Ben de git
Neredesin?
geliyorum.
Tünele mi girdin? Ben tünele girdim.
Ben de tüneldeyim. Bak buraya.
He tamam gördüm.
Şurada yol var. Hiç gitmedim. Çağan. Çağan.
Kanka bir de bir dakika.
Oğlum Çağan'ın rotası buraya gel bir.
Kanka ben şimdi çıkmam lazım. Arkadaşlar benim hafta sonu kurslarım var. O yüzden çıkmam lazım. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı.
Şu video bitsin mal. Şu video bitiren sonra çıkarsın gel.
Ama ben
Hatta sen video durdur hazırlan. Sen video durdur hazırlan.
Tamam. Ee, ama beni kesme kanka. Ya da beni koru.
Tamam hadi oğlum video bitir burada.
Tamam arkadaşlar, e, görüşürüz. E, bu akşam video gelecek. Tamam kes kanka beni.
Tamam kanka dur bir P P kapışan bir dur. Kanka bir dur. Al sana Golden Apple atayım mı? Hadi gel P P kapışan. Oğlum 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 yanmıyor lan bura. Alper Macron nice.
Hayır lan makron makron falan yok. Gel lan. Nereye kaçıyor? P V P C. Geberiyorum lan. Ama sen bana gapple atmadın. Haksızlık.
Kanka yarım kalbim var.
Gel buraya. Aa geberdim. <laughs> Adamı
Kaç kalp? Kaç kalp?
Bir buçuk.
Oğlum oğlum sen beni zaten şeydi.
Neyse tamam görüşürüz. Evet arkadaşlar iyi günler iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Tamam.